Buraya halk arasında Ağasar denildiğini öğrendik.
Evet.
Buranın Ağasar'a gelmesindeki, bu ismin gelmesindeki tarihçesi nedir acaba?
Burada çeşitli söylentiler var. Tarih kitaplarını okuduğumuzda araştırma yapılmış kitaplar var. Bir iki tane arkadaşlarımızın araştırma yaptılar, kitap yaptılar, kitap yazdılar. Söylentilerden bir tanesi çok eskilerden insanlar buraya göçebe olarak gelip yerleşmişler. Tarım yapmaya çalışmışlar, hayvancılık yapmaya çalışmışlar. Tarım yaparken ektikleri veya biçtikleri çayırlar burada kurumamış. Çise, duman, yağmur, rutubet bir verim alamamışlar. Ve o insanlar demişler ki burada işler hep aksıyor. Aksar burada işler demişler. İşler aksar, işler aksar. Kalmış adı Asar.
Ağasar.
Yani bizim halk dilinde, yani Çepni, öz Türkçedeki dile göre asar. Bizim burada hala işlerin asadı mı derler. Bir bu rivayet var. İşler asar demişler. Kalmış asar. Bir de buranın deresine Akhisar, yani eskiden Osmanlı zamanındaki bu hisar kelimesinden, deyiminden böyle bir Akhisar diye ben okudum bir kitapta. O şekilde biliyorum.
Peki daha yeni Çepni kültürü dediniz.
Evet.
Peki Çepni kültürünü biraz bize açabilir misiniz? Tarihçesini bilginiz var mı?
Çok derin bir bilgim yok. Yalnız buraya bu Asar Deresi diyelim, Asar yöresine sonradan geldiğimizi biliyorum. Bu Gümüşhane, Kürtün, bu Torul, bu taraflardan gelenler de var. Beşikdüzü'nün Oğuz tarafından, Ordu, Giresun, Beşikdüzü'nün Oğuz tarafından gelenler de var. Yani araştırmalarıma göre bu Çepniler, yani Tokat, Sivas, Amasya, Ordu'nun iç kesimlerinden gelen olduğu söyleniyor. Oralara Orta Asya'dan gelen Çepnilerin yerleştiği, daha sonra da Osmanlı döneminde 1590-1650 aralarında yavaş yavaş buralara yerleştikleri söyleniyor. Okuduğum kitaplarda da büyük bir ihtimal böyle. Bizim köydeki mezarlıklarda mesela büyük mezar taşları var. Bu mezar taşlarını araştıran arkadaşlarımız var, tarihçi yazarlar var. Onların kitaplarında 1700'lü yıllara kadar gidebiliyorlar. 1700 yani o mezar taşlarının bize göstergesi.
Ama genelde kültür göçebe kültür. Konar göçer. Şu anda Akdeniz'de de var. Yani Akdeniz'de de hala göçebe hayatı yaşayan Çepni kültürünü, özellikle Yörük kültürünü yaşatan insanlar var. Bizim buradaki kültür de çok benziyor. Giyim, kuşam, kullandığımız eşyalar, bu dokuma bezlerden, kalın bezlerden işte dastar, kola asılan püsküllü çentiği, beşiklere örtülen örtülerden benzettiğimiz kadarıyla göçebe, genelde göçebe kültür. Yaylacılık çok ünlü.
Peki bu dediğiniz dokuma işlemlerinde vesaire filan böyle özel motifler var mı acaba?
Çok var. Var,
Mesela ne gibi o motifler gördünüz mü? Bilginiz var mı?
Var. Geçen gün mesela Şalpazarı İlçe Milli Eğitim'in ve Halk Eğitim'in düzenlediği, Halk Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlediği kursta vardı. Sergi açtılar kursiyerler. Orada çok güzel motifler var. Yani bu Ağasar yöresindeki Çepni kültürüne ait güzel motifler vardı. Hatta bu motifler eskiden giyim eşyalarına, kullanılan ev eşyalarına özgüydü. Oraya işleniyordu. Şimdi süslemecilikte mesela takıda, süslemecilikte, çeşitli aletlerde de kullanılmış orada. Ben tebrik ettim. Çok hoşuma da gitti. Daha ince ayrıntılara doğru gitmişler. Bu benim çok hoşuma gitti.
Peki ben bir de Çepni kültürüne baktığım zaman sadece horon oynandığını duydum. Ağasar yöresinde de böyle oluyor. Buradaki insanlarda da sadece oyun olarak horon mu var acaba?
Burada evet horon var aslında. Kına gecelerinde mesela hoptek girdi. Biliyorsunuz son zamanlarda ünlü.
Evet.
Hoptek dansı yapıyor gençler. Yaşlılar artık daha çok gençler yapıyor. Horonun da hani çeşitleri nedir? Dik horon var. Bizde horipsin derler mesela. Bizim köyde horipsin derler. Horonda ya dans edenler de var ama çok az. Bizim buradaki kültürde, hani kültür dediğiniz zaman sadece halk oyunu yok.
Tabii ki de.
Giyimi kuşamı var, kullanılan eşyalar var, bayramlaşmaları var, bayram törenleri var. Bir dini bayramlar nasıl kutlanıyor? Ondan sonra mesela yayla göçleri var. Göç zamanları inekler püsküllenir. Yöresel kıyafetler giyilir. Bazen çalgılar eşlik eder. Yayla göçleri var. Belediye anons etti mesela geçen. İşte şu yaylaların göçleri Haziran'ın 12'sinde. Şu yaylaların göçleri Haziran'ın 15'inde hep beraberce göçeceğiz. Bu bir kültürdür mesela.
Evet, biz de onu gördük. Hatta Haziran'ın ilk haftası bununla ilgili bir şenlik oluyor denildi bize.
Evet, evet.
Ancak galiba gördüğümüz kadarıyla bugün bir şenlik düzenlenmiyor.
Şenlik eskiden vardı.
Eskiden.
Eskiden şenlikle beraber göçülür. Güzün şenlikle beraber inilirdi yaylalardan. Otçu haftalarında da yine şenlikle beraber kemençe, davul, zurna da vardır bizim kültürümüzde. Kemençe, davul, zurna eşliğinde yaylalara çıkılır, horonlar oynanır. Yine aynı şekilde aynı günün akşamında aşağıya inilir köylere. Ama göçlerde daha bu horon oynama, işte çalgılar falan şu anda yok. Göç edenlerde. Yalnız kültürümüz çok zengindir. Yani nereden bakarsanız bir 300-400 yılı anlatır bizim yaşlılar. Nasıl, ne yaptıklarını. Mesela Hıdrellez'de, Hıdrellez şenlikleri bizim bir kültürümüzün bir parçası. Denizde inekleri böyle yıkarlar, püsküllerler sahilde. Burada acı suyumuz var mesela. Acı suda şenlikler düzenlenir. Yöresel yemekler yapılır. Mesela keşkek yapılır. Hani bu yörede hangi ürün yetişiyorsa onlardan elde edilen yemekler tanıtılır, yenir, içilir. Yani kültürümüz zengin. Sadece bir iki alanda değil yani. Birçok alanda kültürümüz var yani, zengin, zengin yani.
Peki, teşekkür ederiz bu kadar bilgi için.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
İnşallah kültürümüzü daha zenginleştirerek, derinleştirerek yaşamaya çalışacağız. Bunun için de bütün her kesimden, toplumun her kesiminden insanların çalışma yapması lazım. Çalışma yapmamız gerekiyor.
Kültür ve koruma demişken UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası'nda halen Çepni kültürü yer almıyor. 2016 yılında bir araştırmacının başvurusu gibi bir süreç var.
Evet.
Onunla ilgili buranın herhangi bir çalışması var mı acaba bildiğiniz?
Benim şu anda bilgim yok, ona hakim değilim. Bu konuda tabii çalışma yapılsa çok seviniriz. Çocuklar, bizim gençlerimiz de kendi kültürlerini korumanın mutluluğunu yaşarlar ve sahip de çıkıyorlar çocuklar. Yani bizim bunu Çepni kültürünün çok farklı olduğunu, insanların gözüne çok hoş geldiğini ve biliyorlar, zevk alıyorlar. Bunun keyfini yazın özellikle çok yaşıyorlar. Dışarıdan, gurbetten gelen çocuklar oluyor, gençler oluyor. Hemen buranın giyimine, kuşamına, eğlencelerine hemen şey yapıyor, adapte oluyorlar ve girişimde bulunuyorlar çocuklar.
Adapte oluyorlar. Peki efendim. Tekrardan çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.